Takım herhalde gelecek bize.
Ben kuleyi aldım.
Su deposunda adam var mı? Şu yanımızdaki kırmızı evin üstünde tepeye indiler. Şu tarafa.
Ne oluyor lan?
Oradan ölürsen sıkıntı, bu tarafa gel. Birini gördüler, çık oradan.
Kaçacağım kaçacağım şimdi. Cam basıp aşağı atlayacağım. İşaretim bakıyor ha. Mavi işaretteki adam bakıyor. Kulübede.
Su deposunda mı o adam diğeri? Uzaktan ateş eden.
Hiçbir bilgim yok. Araba gidiyor kulübeye galiba.
Buggy çalıştı o tarafta.
Kırmızı işaretli adam var mı?
Yok yok, orada değil.
İki tane mermiden ikisi de demire çarptı anasını satayım. Adam bir tane yedi. Oha, aşağı düşerken vurdular lan.
Lan yanlışlıkla aşağı düştüm ya.
Ağacı baydım.
Helal.
Karşı tepe beni gördü.
Adamını kaldırsın.
Bomba attım iki tane oraya. Oy.
Helal.
İndim aşağıya.
Sistek adamı var mı başka acaba?
Ondan iki bomba bir smoke alayım da.
Adam var abi. Nerede?
Nerede?
Kayada.
Gel basalım gel.
Molotov.
Önüme geçtin, seni vurdum değil mi?
Bilmiyorum, bir tane kurşun geldi ama kimden geldi? Yanmış olması lazım. Yakmışım.
Ben vurdum seni.
Adam öldü mü ağaçtaki? Şeydeki kayadaki.
Vurdum vurdum.
Geldi bir da. Burada.
Cam basıyorum.
Biri gitti.
Karşı kaya ne oldu?
Şimdi biri daha gelecek.
Karşı kaya ölmedi değil mi?
Kayayı göremedim. Ölmedi herhalde. Ölmedi ölmedi. Ah. Çıktı kayadan. Çıktı solda arasında. Çok iyi.
Düştü kaya.
Ah, biri burada. Bu eve bomba. Bu eve acil bomba.
Camdan vurdu şerefsizin oğlu. Aa, önünde adam var lan. Ha, ölüme kafa attım al.
Çatıdaki öldü mü?
Çatıdaki öldü ama arkadaşı var burada.
Kıpır kıpır geliyor adam.
Burada iki tane sıfır kask var.
Birini yedim. Karşıda şurada yerde aşağıda yani. Tutabilecek varsa beni.
Duvar arkasına kaçtı.
Birini baydım. Smoke molotof attım.
Ben burada.
Tuttum seni. Gördüm adamı. Çatıda.
Biri kafaya yedi ama düşmedi. Üçüncü seviye kask var adamda.
Düşürdü beni yukarısı ya. Karşıda hiç bakma buraya. Hiç kaç buradan, kaç buradan Oktay. Oktay kaç buradan.
Bu düştü.
Tamam, karşı çatında gördün. Soldan.
O Biden'ı öldürdü. Diğeri nerede? Orada mı yine?
Durmadan şurada. Hemen önümüzde. Evin arkasında.
Bir tane yedi.
Biraz yaklaşayım o zaman.
Sağlı git istersen sen Oktay. O solda zaten şey var.
Flash atıyorum.
At flash'ını, yakın adam.
Attım.
Bir tane daha patlat arkaya doğru.
Hı.
Bak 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 hareketlere bak.
Helal. <laughs>
O da kör olmuş.
Çakallar çatıya çıkmışlar.
Ya ben çok kötü öldüm ya. Evde evde evde.
El solunda aynı.
Düştü. Çek onu. Küçük kahpe gel bakalım buraya şimdi.
Yelek değiştirmediyse onun yeleği falan parçalanık. Siz vurdunuz diye sizi arkalamak.
Niye kabarmadı? Ben bomba atmadım ki, mavi alan attım oraya.
Ben attım bombaların çoğunu.
Ben mavi alan attım. Niye atmadı az önce bu? Bak şimdi de attım, tepki yok. Bak gidiyor. Suda mı çalışmıyor bu arkadaş?
Pimini çekmemişindir belki de.
Gördünüz mü?
Gördüm çalışmıyor.
Yere düşünce kendi çekiyor, çalışıyor ki zaten.
Yok espri yaptım ya. <laughs> Aa orada orada.
Evet, bozuk.
Aynen aşağıdaki yerde.
Kayada mı?
Aha şeyde şurada.
Aşağıdaki.
Ha siktir, geri çekil, oyunda sekti ağaçta.
Oğlum kaç tane şey olacak atacağım daha.
<laughs>
O ama
Oğlum kaç tane bomba yiyecek bu adam? Ölmesi lazım artık.
tam o köşede.
Şu cesette kaldı mı ya bomba bomba bir şey?
Yapmış. Ben al.
Hem bizde maç ya. Bekleyeceğiz gelecek. Bak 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 attı sana attı galiba.
Ben çıktım ki.
Canı yaz.
Sen benimsin oğlum, sen benimsin.
<laughs> Alamadım. Buradan aldım.
Çalmasaydın iyiydi.
<laughs> Baktım. Benim için çalışıyor.